Selamun kavlen min Rabbin Rahimin. Selamun aleyküm. Allah'a çok şükür e, nefes alırken yaprağı koparıp o şekilde nefes aldığımda yaptığım etkinliklerde canlılık hissettim. Mesela yazı yazarken nefes alacağımda yaprağı koparıyorum. Sonra e, nefes alıp yazmaya devam ettim. Allah'ın izniyle daha konsantre bir şekilde yazmaya başladım hissettim. Kolumda bir canlılık hissettim. Koşu yaparken daha fazla koştuğumu hissettim. Allah'a çok şükür. Nefes alıp o şekilde yaprağı koparıp etkinliğimizi o şekilde gerçekleştiriyoruz. Sonra Allah'a çok şükür e, yaprak bulamadım dedim. E, parmağımı çekeyim dedim. E, parmak çekmeyle ilgilendim Allah'a çok şükür. Sonra e, yemeğe konsantre olmaya başladım Allah'a çok şükür. Parmağımı çektiğim için daha az yemek yemeye başladım. Çünkü her yiyeceğimde Çünkü her yiyeceğimde parmağımı çekmem gerektiği için e, yemek yemeye konsantrasyonum azaldı. Yani parmağımla ilgilendiğim için daha az yemek yemeye başladım. Bu sefer suya yoğunlaştım yani. Suyla ilgilenmeye başladım. Yavaş içmeye çalıştım. Sonra dedim her su içeceğimde bir sudoku çözmem gerekir. Sudoku sonra kendoku çözmem gerekir. Bunlarla ilgilendim Allah'a çok şükür. Parmak çekmekten e, yemeklerimi e, daha konsantre etmeye başladım. Yavaş yedim çünkü her çiğnediğimde parmağımı çekmem gerekiyor. Onun için yani yemeği ara sıra böyle bırakıyorum yani yemek yemeyi. Çünkü parmağımı çekemediğim için e, yemeğe de konsantre olamıyorum. Oradan yani suya geçtim. Yani suyla ilgilenmeye başladım. İnsan su içinde Allah'a yaklaştığını yani hissediyor yani. Yemek yemek mesela yarım saatte yiyip doyabilirsin ama suyu suyu bir dakikada içip e, yani doyabiliyorsun, kanabiliyorsun. Su seni Allah'a daha da yakınlaştırıyor yani. E, suyla ilgilendim. Sonra Allah'a çok şükür e, sırtımın arkasından, sırt, elim sırtımın arkasındayken böyle okurken e, sesimde bir dolgunluk hissettim Allah'a çok şükür. E, elimle okuyacağımda kelimenin üzerinde biraz beklemem gerektiğini hissettim. Bekleyip o kelimenin enerjisini çekmem gerektiğini hissettim. İşte elim sırtımdayken, yani sırtımın arkasındayken o şekilde okuduğumda o değişiklikten yararlanarak yani e, elimle Kur'an okuyacağımda beklemem gerektiğini hissettim. Elhamdülillah Rabbil Alemin. Bekleyip okuyacağız yani okurken bekleyeceğiz. O, beklemeden yani o okuma işlemini yaptığımızda tam bir canlılık almıyoruz yani. Bekleyeceğiz, sonra diğer kelimeyi içeceğiz, yine bekleyeceğiz, diğer kelimeyi bekleyeceğiz. O şekilde zihin daha iyi kaydediyor. Yani elimizde okurken bu şekilde okumalıyız. Yani bekleyerek okumalıyız. Allah'a çok şükür bekleyerek okuduğumda plankta durabilme, şınav çekebilme, amutta Kur'an okuyabilme, yani böyle fiziksel aktivitelerde bulunmak gücüm arttı Allah'a çok şükür. Yani daha güçlü okumaya başladım. Şimdi tekrar e, suyla ilgilenmek istiyorum. Suyu avucumla içmem gerekiyor. E, onun için elimi hep avucuma götürüyorum. Yani e, avucumu hep e, ağzıma götürüyorum. Yani hareket ediyorum. Yani e, elim aşağıdayken bir altmış santim yetmiş santim yukarı kaldırıp e, su içmem gerektiğini hatırlıyorum yani. Bari diyorum altmış santim kaldırırken bir altmış santim daha kaldırayım tam yukarı, yani böyle yukarı kaldırayım diyorum. Elimi hep yukarı kaldırıyorum. Sırf suyu içmem gerektiğini hatırlamam için yani. Hatırlamam gerektiği için elimi hep kaldırıyorum yani. El kaldırma egzersizleri yapıyorum Allah'ın izniyle.
Ee, Bismillahirrahmanirrahim. Yemek yerken her çiğneyeceğimde elimi kaldırıyorum. Yani maksadım suyu içerken avucumla içmem gerekir ve bunu hatırlamam gerekir yani. Sonra şınavda içmem gerekir, spor yapmam gerekir Allah'ın izniyle. Ve bir de su içerken e, sudokuyla da kendokuyla da ilgilenmemiz gerekir Allah'ın izniyle. E, kendoku yani işte parmağımı çekince yani yemekler yemekleri konsantrasyonumdan suya geçmeli, suyla ilgilenmem gerekir dedim. Her su içeceğimde bir sudoku, kendoku çözmeliyim. Sonra su Allah'a yaklaştırıyor yani işte o parmak çekmeyle başladım yani nefesim yani. Nefesimi yaprak kopararak e, e, dengelemeye, konsantre etmeye çalışıyordum. Nefesim Allah'a çok şükür açıldı yani. Yazı yazarken konsantre olmaya başladım. Koşu yaparken konsantre olmaya başladım. Nefsimde bir canlılık oldu Allah'a çok şükür. Olaylara daha iyi bakabilmeye başladım. Parm- e, yaprak bulamayınca dedim parmağımı çekip parmağımı çekerek işlemleri yapayım. Yemek yerken işte yavaş yemeye başladım. Yani yemek yemedim yani su, suya konsantre oldum yani suyu yavaş içtim. Sonra su içtim dedim sudoku çözdüm yani bir canlılık olduğu için işte e, egzersiz yapabilme gücü hissettim yani su içerken dedim kendoku çözeyim, sudoku yani ilk önce, sonra kendoku. Sonra su Allah'a yaklaştırıyor. Hep suya düşüne düşüne parmağımı çekiyorum tabi burada yaprak bulamadığım için. Su Allah'a yaklaştırıyor. Yani bir dakikada insan doyabiliyor. Mesela dünya hayatı bin yıl, Allah katında bir gün. Yani bin yıl yemek yiyeceğini sanki bir gün su içinde aynı dolgunluğu hissediyorsun yani. E, Secde suresi beşte yazıyor bu. Yani işte Allah'a çok şükür nefesimde bir canlılık oldu. Allah'a çok şükür nefes de secdeyle alakalı. Yani diyor ben e, insana şekil verdiğimde, ruhumdan üflediğimde, nefes verdiğimde secdeye kapanım diyor. Yani ben Allah'a çok şükür secde ettiğim için nefesimin değişikliğini hemen hissedebiliyorum Allah'a çok şükür yani. Secdeyle alakalı Allah'a çok şükür. Şimdi suya geçtim. E, suyu avucumla içmem gerekir. Onun için elimi hep hareket ettirmem gerekir. Avucumla içmem gerektiğini hatırlamam için. Yani hep elimi yukarı kaldırmalıyım ki elim yukarıdan ağzıma kadar gelsin. Yani yukarı kaldırmazsam yani avucumla içemem yani. Avucumla içmenin ilk aşaması eli hareket ettirmek. Onun için hep yemek yerken, çiğnediğimde, dua ederken de elimden geldiği kadar hep elimi kaldırmaya çalışırım. Hatta ağırlık da kaldırıyorum. Yani sırf elimi ağzıma götürdüğümü hatırlayayım diye. Ee, sonra Bismillahirrahmanirrahim. Ee, sudokuda çözmemiz gerekir. Kendoku'da. Şimdi Kendoku'da mesela şekiller var. Ee, mesela diyor üç kutu mesela on olacak. iki kutu. O kutuları işte ezberlememiz gerekir Allah'ın izniyle. Bu da çok önemli. Yani bu da zihin egzersizi yani. Su içerken nasıl kendoku çözmem gerektiğini hissettim. Kendoku'da e, derinleşmesine girmeliyiz. Mesela T harfi var diyelim. T üç e, tane çizgi, altta bir tane çizgi. Yani dört çizgi olur. T harfi hatta Tetris'te de var. T mesela üç çizgi, alttaki nokta yani tekli olan nokta aşağıdaysa, tekli olan nokta solda, sağda, yukarıda yani T'nin dört şekli. Sonra L harfi var, dört şekil. Bunları ezberleyelim Allah'ın izniyle. Bunlar çok önemli aslında yani.
Allah'ın izniyle bunları fark ettim. Yani mesela diyeceğiz ki onuncu kare, bir kare belirleyeceğiz. Diyeceğiz bu onuncu kare, bu onuncu karede T'nin e, nok-, tek noktası aşağıda olan, yani güney taraflı T, T'nin e, sağa çevrilmiş hali, sola çevrilmiş hali yüz seksen derece, yani ters çevrilmiş hali ve normal hali, dört hali var. T'nin diyelim mesela sağa çevrilmiş halinde rakamlar toplamı kaç eder? T'nin sola çevrilmiş halinde, yani işte onuncu kareden başlayacağız. Oradan bir T harfi çizeceğiz, yani onuncu kare başlangıç karesi on, on, on bir, on iki ve on birin sol tarafı, on birin sağ tarafı, yani işte orada bir T oluşturacağız. Sudokudaki rakamları yani işte düşüneceğiz. O T harfi mesela e, dört rakam kaç ediyor? T sola doğru, T sağa doğru. Böyle bu şekilleri hep düşüneceğiz Allah'ın izniyle. Şekil ezberleyeceğiz yani Allah'ın izniyle. L harfinin dört şeklini, T harfinin dört şeklini, Z harfinin dört şeklini. Mesela diyeceğiz yirminci şekil, yirminci karenin yirminci şeklindeki sayıların toplamı kaç eder? Yani bu şekilleri düşünmeniz çok önemli. Yani inan, yani insan akıl tahtası derler, yani o tahtayı sanki güçlendirecek kadar önemli bir konu. Yani bu şekiller işte o Kendokudaki o şekillere dikkat edelim yani. O şekilleri işte ezberleyeceğiz yani. O şekil onuncu karedeyse toplamlar kaç, on birinci karedeyse kaç, e, sağa doğru dönmüş hali ise sola doğru dönmüş hali ise doksan derece sağ, doksan derece sol ya da yüz seksen derece tam ters çevrilmiş hali. Bunları kesinlikle yani bilmeliyiz yani. İnşallah kağıda da yazarım ileride. Bu şekilleri yani ezberlemeliyiz yani. Belki ilk önce onla başlayalım, yirmi, otuz, yani yüze kadar belki ileriki nesil, yani şimdiki nesil bilmiyorum çünkü sakin kafa gerektiriyor. Bine kadar yani şekil çıkartırlar. Yani bu şekillerin Allah'ın izniyle ezberlenmesi gerekir. İşte su içerken Kendoku çözmemiz gerekir diye düşündüm ya, işte Kendoku egzersiz yapmanız, bu egzersizlerde o şekilleri işte bilmemiz gerekir. Yoksa egzersiz yarım kalıyor. Allah'a çok şükür kullayalım o ayetini söyledikten sonra e, bir sene içerisinde, e, bir buçuk sene içerisinde Allah'ın izniyle sudoku ezberlemeye başladım. Yani üç senedir bir sudoku zihnimde, ezberimde. Allah'a çok şükür daha fazla dua etmemi sağladı. Kulla yani ayeti. E, daha fazla dua edince sudokuyla çözmem gerektiğini hissettim. E, sudoku, kendoku böyle egzersiz yapmam gerektiğini hissettim elhamdülillah. Ama işte sudoku'da o kutu şekillerini de bilmemiz gerekiyor. Yani bu ikinci aşamam yani Allah'a çok şükür üç neredeyse yani e, iki bin, iki bin bir, üç sene oldu yani üç senedir Allah'a çok şükür sudoku biliyorum ama onun içindeki kutuların da çok önemli olduğunu şimdi Allah'a çok şükür yeni fark ettim. Yani o kutuların da bilinmesi gerekir. Şekilleri nasıl Çince'de karakterler var, böyle iki yüz radikal falan harf var. Onlardan yeni yeni binlerce karakter oluşturuyor. Bizim de öyle şekil ezberlememiz gerekir. Yani bu hayati derecede önem taşıyan bir konu yani. O şekilleri ezberlemeliyiz. İnşallah su içerken avucumuzla içersek hep elimizi hareket ettireceğiz. Elimizi hep hareket ettireceğiz. Ee, o da spor yapmaya hevesimizi artırıyor Allah'ın izniyle.
Bismillahirrahmanirrahim. Yani Bismillahirrahmanirrahim. Ya bu, bunlarla yani ilgilenilmesi gerekiyor yani Allah'ın izniyle. O şekillere şu an ilgili e, dikkatimi veriyorum. Sonra su içerken avucumla içmem gerekir. Hep avucumu hareket ettirmeliyim yani. Günde yüz defa, iki yüz defa elimi hareket ettirmeliyim yani. Elimi ağzıma kadar getirmeliyim, hareket etmeliyim. Yukarı kadar kaldırmalıyım. Bu hareketi her zaman düşünüp inşallah spor yapma yeteneğimi artırırım. Ve Kendoku'daki şekilleri öğrenirim Allah'ın izniyle. Bunlar işte Allah'a çok şükür parmağımı çekerken yani nefes alırken yaprak kopardım. Sonra parmağımı çektim. Çekerken işte suya yoğunlaştım. Suyla ilgili bu formülleri buldum yani. Su içerken sudoku, kendoku çözeceğiz ve elimizi hareket ettirerek e, su içeceğimizi düşüneceğiz yani Allah'ın izniyle. Oradan spor hareketlerine geçeriz. İnşallah bu e, Kendoku'daki şekil e, versiyonlarını yani varyasyonlarını inşallah e, bir ara kağıda az bir şey bile olsa ya çizmek istiyorum yani göstermek istiyorum. İnsanların bu şekilde ilgilenmesini istiyorum. Sadakalarını lazım.